Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte nahçıvan nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, Türkiye, İran ve Ermenistan arasında denize kıyısı olmayan Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyet olup Azerbaycan ülkemiz ile tek kara sınırını oluşturmaktadır. Azerbaycan ülkemizin kara sınırını Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti oluşturmaktadır. Azerbaycan'a bağlı olduğunu aktarmış olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.